Samsunspor takımı mücadeleye başlıyor. Zevkli, çekişmeli bir maç olması en büyük dileğimiz. Taylan, Taylan, Taylan güzel bıraktı ve Emre hareketlendi. Emre ortaya çıkarıyor. Recep Niyaz dışarı attı. Maçın ilk tehlikeli hata, ilk önemli pozisyonu. Batuhan, Adnan. Şimdi orta alanda bir boşluk. Ekigho hareketli. Ekigho Adilovic'e bıraktı. Adilovic bıraktı. Çok akıllı bıraktı. Musa Aydın offside. Umar offside. Umar ve Ekigho offside. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor. Çok erken. Çok erken kaldırdı yardımcı hakem bayrağını. Samsunsporlu futbolcular şimdi yanlış bir şeye itiraz ediyorlar. Ama hakem golü verdi sayın seyirciler. Özkan Çeliker golü veriyor. İlginç bir an yaşıyoruz. Ve durum 1-0 oluyor. 27. dakika. Başka açılardan da bakalım. Burada devam ettirmişti oyunu. Ve buna kaldırdı işte. Burada oynadığı anda kaldırdı. Ve ondan sonra da işte bu kadar geçen sürede top filelere gitti ama bayrağı havadaydı yardımcı hakem. İşte izliyorsunuz. Özkan Çeliker. Berkay. Okan. Okan bıraktı şimdi. Sert bir vuruş ve kaleci Canberk. Canberk vurdu ve kaleci sekiyor top. Ardından kaleye doğru gitti, gol oldu. Umar. Golü atan isim Umar. Durum 2-0. Kaleci Ziya'dan sekti. Umar geldi. Ve son olarak da Tem topla birlikte kaleye giriyor. Sayın seyirciler, Bucaspor adına bir şanssızlık. Maçın 41. dakikası, durum 2-0. Adilovic, Ahmet Burak Solakel. Orta güzel, Musa Aydın. Musa Aydın ve kaleci Ziya. Savunmanın gerisine doğru bir top. Etkili geliyor şimdi Bucaspor. Hüseyin bıraktı. Emre hareketlendi. Emre. Emre. Emre orta gol pozisyonu. Taylan önce kontrol, vuruş ve Furkan dönen top. Bir kez daha Furkan.
Recep Niyaz son vuruşu yapan isim. Furkan onda da başarılı oldu. Bucaspor ikinci yarıya iyi başladı. Evet, sağda birinin ayakkabısı yok diye bakıyorum. Kimin yok diye onu aradım. Adnan'ın ayakkabısı. Adnan'ın ayakkabısı ortalıkta dolaşıyor sayın seyirciler. Adnan 55 numara formayı giyiyor zaten. Yerden bir pas. Hüseyin hareketlendi, topla buluştu. Recep Niyaz yanında. Hüseyin yerde ve ceza alanının tam çizgisinin belki de bir 50 santim o kadar bile olmayabilir dışı. Sarı kart. Fatih sarı kart gören isim. Furkan şu ana kadar kalesinde son derece başarılı. Recep Niyaz ve top direkten geri geliyor. Samsunspor savunması tehlikeyi uzaklaştırdı. Recep Niyaz'dan güzel bir vuruş. Ve öyle bir vuruş yaptı ki herkes seyretti. Özkan Çeliker 90 dakikayı bitiriyor. Samsunspor 2, Bucaspor 0, 90 dakikanın sonucu.